Merhabalar, ben Ersin Faikzade. Artık yaz geliyor. Biz Hıdrellez'i kutlamaya gidiyoruz değerli dostlar. Biliyorsunuz ben İzmirliyim ve İzmir'de İzmir Fuarı'nda Hıdrellez'i beklerdik biz. İzmir Fuarı'nı sabahtan doldururdu bütün aileler, çoluklar, çocuklar, gazinolar, gönül yazarlar, Zeki Mürenler. O zamanlara tabii ben yetişemedim ama ailelerimiz o geleneği hep bize anlattılar. Biz de son dönem şarkıcıları dinlemeye giderdik, piknikler yapardık. Şimdi Zafer arkadaşımızın evine gidiyoruz. Muhteşem bir kutlama yapacağız. Hadi Soley'cim, kapıyı kapatıyoruz. Ne? Evet, muhteşem bir Hıdırellez partisindeyiz arkadaşlar. Mayıs'ın 4'ü, bir anda hava çok sıcak oldu. Yaz mevsimi birden giriş yaptı. Dün soğuktu, bugün çok sıcak. İnanılmaz handmade. Hanımefendilerin muhteşem elleriyle yaptığı yemekler. Ve çok sevdiğim arkadaşlarım Soley'ciğim yanımda. Sevim teyzem, bakar mısınız? Asalet, asalet. Ve sevilim sevilim, seveceğim. Dostluklar ne kadar güzel değil mi? Arkadaşlıklar ne kadar güzel. Ve kamerayı çeken de İlkay'ımız var. Birazdan onu da göreceksiniz.
Evet.
Sizleri seviyoruz. Birazdan burada danslar. Allah ne şarkılar ne şarkılar.
Ay hem de nasıl.
Hıdırellez, yaz bize neşe, bolluk, bereket, her şeyin en güzelini getirsin. Ve sizlere de sizleri seviyoruz.
Bizi. Merhaba, işte o İlkay da benim.
Evet, bugün çok değerli bir dost Zafer Okur'un Beykoz'daki muhteşem evinde, artık burası malikane diyeceğim, dev gibi bir ev ve bahçesinde yüzlerce konuk var. Hıdırellez kutlaması yapıyoruz ve bahçesinin arkasında doğal sera yetiştiriciliği yapıyor ve ondan sonra da bunları ilaç olarak hastalıkları tedavi etmek için kullanıyor. Hadi Zafer'i dinleyelim şimdi.
Tamam, bunlar organik yetiştiriyoruz. Maydanozlarımız, pazılarımız, karalahanalarımız, meyve ağaçlarımız hep çeşit çeşit. Bunlar karalahanalarımız, şu dolmalık. Yeni dikimler yapılacak şimdi, fideler yeni yetişiyor. Bunlar bezelye, arakalar. Bak.
Bak bunlar bezelye, arakalar. Organik bunlar hepsi. Kimyevi gübre yok.
Satışını da burada yapıyorsun.
Burada yapıyoruz. Şimdi buralar hep fide dikilecek. Biberler, patlıcanlar, domatesler.
Muhteşem bir konsept ya.
Burası şifahane. Şifahane. Bütün bitkilerle tedaviye yardımcı droglar. Her şey yapılıyor burada. Sirkeler, doğal sirkeler. İçeriği de gezebilirsin.
Arkadaşım muhteşem bir bahçe gördüm. Yani Zafer'in harika organik ürünlerini bana gösterdi. Zafer muhteşem bir insan. Sesi de güzel, kişiliği de çok güzel. Senin de korodan arkadaşın.
Evet. Korodan arkadaşım, evet ve hem sesi de güzel ve çok kibar, çok eğlenceli bir çocuk.
Bu kadar insanı, bu kadar dostu bir araya getiriyor.
Hepimiz de çok seviyor.
Her yıl Hıdırellez şenlikleri yapıyor. Yani muhteşem bir insan.
Evet.
Çok teşekkürler Zafer, değil mi? Ben seni çok seviyorum Sevil. İyi ki varsın hayatımda.
Ben de seni canım, canım benim.
Benim ailem gibi onlar. Canım, canım, canım.
Evet. Sağ ol bir tanem.
Ay şaka gibi. Vallahi bak yemin ediyorum kulağımda başladı. Öncesinde söyletiyordu. Öyle söylüyordum ama burada söylüyorum. Ay harikasın ya, izledim yani. Çok güzel oldu. Evet. Öyle işte.
Arkadaşlar Hıdırellez şenliklerinde görüyorsunuz. Sıcağın altında davul zurnalı muhteşem bir eğlence yapıyoruz. Eski adetlerimizi sanki yaşatıyor gibi muhteşem bir gün yaşıyoruz. İyi ki geldik, çok mutluyum. Birazdan da Pakistanlı dostlarım geliyor buraya. Vur patlasın, çal oynasın.
Önünü niye çekiyorsun lan? Yukarıyı çeksene. Ha? Her şey aşağıdan başlıyor.
Gözlerinin içine başka hayal girmesin. Bana ait çizgiler, dikkat et silinmesin. Bana ait çizgiler, dikkat et silinmesin. İstersen yum gözlerini, tıpkı düşünür gibi. Benden evvel başkası bakıp seni görmesin. Benden evvel başkası bakıp seni görmesin. O kadar yakın değil ya. <laughs> Hayret bir şey. Yıkarım yıkarım çıkma.
Evet değerli dostlar, inanılmaz bir Hıdırellez partisi yaşıyoruz. Sevgili dostumuz Zafer'in muhteşem bahçesinde Beykoz'dayız. İstanbul Beykoz'da ve Zafer odunları getirdi. Bakar mısınız? Birazdan burada inanılmaz bir Hıdırellez ateşi yanacak. Biliyorsunuz Nevruz'da da ben bir evde parti vermiştim. Ateşin üstünden atlamıştık ama bu Hıdırellez ateşi. Birazdan Zafer inanılmaz bir ateş yakacak ve hepimiz zıplayacağız. <laughs> Hayalimdeki evi buldum biliyor musunuz? Ormanın içinde Beykoz'dayız. Bakar mısınız? Ne kadar güzel, gelin. Şu eve bak. Evin yolu bile yok. Topraktan. O kadar doğal, o kadar natural. İnanılmaz incir ağaçları, dut ağaçlarının içinde. Ben hayalimdeki evi buldum arkadaşlar. İşte böyle bir evde yaşamak istiyorum ben. Şu güzelliğe bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Tamamen doğal. Çok güzel. Evet değerli izleyenler, muhteşem bir Hıdırellez şenliğindeyiz. Ateşler yakıldı, insanlar atlıyor ama ben henüz daha atlayamam çünkü ateş çok fazla. Buradan atlıyoruz. Bu bir geleneksel, çocukluğumuzdan beri bunu yapıyoruz.
Atla atla.
Çok fazla ateş var, çok fazla ateş. Bana atla atla diyorlar, bundan atlayamam ben. Evet, insanlar şu anda ateşin etrafında dönüyor ve dans ediyorlar. Evet, ateş burada. Tek tek insanlar. Bu bir geleneksel arkadaşlar. Çocukluğumuzda da biz bunu yapardık. İzmir'de Hıdırellez şenliklerinde, İstanbul Beykoz'da da bunu yapmaya devam ediyoruz. Evet, insanlara neşe, huzur, mutluluk ve güzellikler diliyorum. Her şey, her şey en güzel olsun, mutlulukla olsun, neşeyle olsun. Hayırlara vesile olsun. Hazır mısın? Bir dakika arkadaşlar, ben atlayacağım. Hazır mısın? Hazır mısın?
Irmalar saçar, bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal.